Esteban. Bunca yıl sonra çıkıp gelmesi, üstelik onca şey yaşanmamış gibi. Benden onu affetmemi beklemesi.
Bekle, bekle tabii.
Kafam karıştı. Ne yapacağımı bilemiyorum.
İnsanda utanma, arlanma olmazsa bekle.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun peki? Yani sen, siz bir karar vermek zorunda gibisiniz.
Ne karar verecek lan?
İnan bilmiyorum.
Sen niye onun kafasını karıştırıyorsun? O Victoria olacak şırpıntı.
Bence çok iyi düşünmelisin. Konuda kararın net olmalı.
Giderkene beni artık bekleme Antonio.
Çünkü en kötü karar kararsızlıktan.
Ben artık senin için ölüyüm demedi mi?
Bunu iyice kafana sok.
Kim o? Emine, sen mi geldin kızım?
Benim Hafize teyzem Sedef.
Sedef? Kaç gündür neredeydin, niye gelmedin dene?
İzmir'e gitmiştik babamla. Bir gidem gelem dedik.
Sedef? Kızım?
Sedef değilim ben Hafize teyzem. Sedef biraz daha yanında, kıyında.
Ha? Sedef? Sedef? Ne oldu sana kızım böyle? Bu ne hal kızım, ne oldu? Ha?
Trafik kazası geçirdim ben Hafize teyzem. Sekleme virajının orada traktörü devirdim. Üzülürsün diye gizlemişler, söylememişler sana. Ama iyiyim şimdi. Böyle acık tekerlekli sandalyeyle gezeceğim. İyiyim.
Sedef'im. Ah benim bahtsız kızım. Sen böyle mi olacaktın? Hafize teyzen seni böyle mi duyacaktı kızım?
Hafize teyzem bir şeyim yok benim. Vallahi iyiyim diyorum. Bak aklım başımda. Yine aynı Sedef'im ben.
Sedef. Çok şükür yavrum. Çok şükür. Çok şükür kızım. Allah seni bize bağışladı. Şükürler olsun yavrum. Ay, ay benim güzelim, benim kızım.